iki bin yirmi beş darlık tırmanma için güvenlik planı çıkartmak için start alıyorum. Kolay gelsin.
Şu anda sektör üçü yerleştirdik. Start noktası her zaman sektör bir oluyor. Şu anda sektör üçü yerleştirdik. Yani eee, etap içerisine girdiğimizde ikinci sektörü yerleştirmiş olduk aslında arkadaşlar. Bu tarz işlerde biraz daha gözünüzü açmanız gerekiyor. Hangi nokta nedir ne değildir. Mesela burası. Ee, şimdi burada böyle tabi virajın burasında duracağım ben. Ama buraya bir tane karşı noktaya sektör koymamız gerekiyor. Burası da sektör dört oluyor bizim için. Evet arkadaşlar, araya da iş girdi. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, bizim hep bu hazırlık aşamasında bir işle uğraşırken aynı anda başka işle de uğraşabiliyorsun. Ama tabii bu telefon çaldı ve konuşma esnasını kusura bakmayın kesmek zorunda kalacağız sizlerden. Ee, şimdi normal tempoyla çıkıyorum ben. Onu da söyleyeyim, kesinlikle gazlamıyorum çünkü trafiğe açık bir alan. Yani gazlarsak sıkıntı yaşarız. Hiç gerek yok. Trafik kurallarına uyarak yapıyoruz. Şu anda benim zaten start aldığım andan itibaren dörtlülerim yanık şekilde devam ediyorum. O yüzden şu anda bu şekilde devam etmek benim için daha sağlıklı. Hem arkadan gelen sürücüyü hem karşımdan gelen sürücüyü, bu arkadaşta bir şey mi var? Niye bu kadar yavaş gidiyor? Hani sürekli duruyor anlamında şey olmasın diye. O yüzden bu şekilde yavaş bir tempoyla seyir halindeyim. Zaten etapımızın uzunluğu beş kilometre toplamda. Ee, İstanbul'da çok bilindik bir yer. Tekkeköy'le Darlık arasındaki hairpinlerinin bol olduğu, güzel virajların olduğu, yükseltisinin güzel olduğu yerler. Yani siz de videodan da göreceksiniz. Bu pazarki videomuz böyle olsun madem. Hani ee, Gönül isterdi ki daha güzel bir video çıkartalım size ama biz otomobil sporları sevdalısı olarak bu tarz içerikler bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Hani umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi bu arkadaşımızı nereye koyalım burada? Buraya tepe üstüne koysak bence olur. Ha, evet, burası uygun bence arkadaşımız için. Burada sol tarafta durursa çok mantıklı olur. yedinci sektöre geldik. üç nokta yirmi dokuz olduk. sıfır altmış sekiz olduk. Bu viraj nasıl geliyordu? Sağlı arkası sol. Ama biz bunu böyle sola doğru çizersek ee, arkadaşımızın duracağı yerde büyük ihtimal sağ dış olur. Sağ dışta dursun burada. Evet, şimdi ikinci sayfaya geçebiliriz. Nerede kalmıştık? Sektör sekize geçtik. Sektör sekiz dedik buraya. Bu böyle kalemimizi, kağıdımızı şuraya koltuğun üstüne koyalım. Şimdi tekrar yavaş hareketlerle devam ediyoruz. Görüyorsunuz trafik akışı da var. Şu anda durduğum andan itibaren benim üç otomobil geçti. Ee, o yüzden bu durma esnasında da trafiği de kontrol etmek zorundayız. Hmm, yani bir herhangi bir Allah korusun kazaya davetiye çıkartmamak için tamamen trafik kurallarına uygun şekilde hareket ederek işimizi yapıyoruz. Niye? Çünkü burası şu anda trafiğe açık. Biz burayı ne gün trafiğe kapatacağız? Cumartesi günü kapatacağız ve pazar günü tam gün kapatacağız. Şimdi arkadaşlar sektör sekiz dediğimiz arkadaşımızı işte buraya koyuyoruz. Darlık kanatlı örnek avlığının girişine koyuyoruz. üç nokta doksan olduk şu anda. Ee, ara mesafemiz sıfır altmış. Şu şekilde geliyor. Burası böyle.
Evet, ara mesafemizi de sıfırladık. Sektör dokuz olarak dördüncü kilometremize doğru gidiyoruz. Keşke bir sektörümüz daha olaydı diye içimizden geçiriyoruz tabii ki de. Hani gönül isterdi ki on iki sektör olsun. Ama maalesef şu anda on sektörümüz olacak. Ki biz tabii buraya on bir yazacağız mecburen. Niye? Çünkü sektör bir start olduğu için sektör bire şey koyamıyoruz. Ee, starta sektör koyamıyoruz. Onun yerine sektör ikiyi sektör bir olarak düşünüp o şekilde yerleşim yapıyoruz. Şimdi burada virajı döndük. Tam burada açıklıkta durduk. Tam düzlük. Burada solda bir sapak var. Bu sapak çıkışına bir tane arkadaş koyuyoruz. Buraya da sektör dokuz dedik. dört nokta elli bir sıfır altmış. Viraj çıkışı arkası düzlük. Şurada şöyle. Evet. Sıfırladık. beşinci kilometrede zaten artık F F'e geliyoruz. Belki araya bir tane daha sektör atabilirim şu anda. Arada bir kaçırdığım bir yer var diye hatırlıyorum. Şimdi önemli olan şu anda buradan F F'e varıp F F'i baz almak. Ama tabii şu anda bu F F ile bunun arasında da bir sanki sektör koyacağımız yer var diye hatırlıyorum. Bunu da nereden hatırlıyorum? iki bin yirmi üçteki darlık tırmanmada gene bu etapta etap sorumlusu olarak görev yapmıştım. Ve o sene Türkiye'nin en iyi parkuru seçilmişti burası. Ama biz şu anda beşinci kilometreye geldik. Tabii ben şimdi burada bunu böyle durdurup buradan Maps me'den şu anda stopta mıyım? F F'te miyim değil miyim ona bakıyorum. F F'e varmam için benim biraz daha gitmem gerekiyormuş. O zaman ne yapıyoruz? Biz bu noktaya, yani Buraya, evet tam buraya bir tane daha arkadaşımızı yerleştiriyoruz. Hani e, arabamız dört nokta sekiz kilometre verdi. dört nokta seksen ara mesafe elli, altmış, yetmiş, seksen, sıfır, otuz. Burası düzlük. Sektör arkadaşım burada duracak. Burası on bir dedik ve F F'e gidiyoruz. Şimdi artık F F noktasına gidiyoruz. Daha sonra işte F F ile stop arasındaki mesafeyi ben kendim tayin edeceğim. Orayı da koyacağım. Hani, e, aklımdaki metre biraz fazla. Burası da F F noktamız arkadaşlar. Şu anda F F'e geldik. Tam beşinci kilometre. Ve sıfır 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 yetmiş. Yok olmaz. Bir dakika, sıfır yetmiş olmaz. sıfır yirmi olur bu. Şöyle F F yazıyoruz. iki buçuk kilometreye de S O S koyacağız. iki altmış birde burası S O S olacak benim için. Evet. Şimdi stop. Stop'a gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Artık işin tamamen şey kısmı kalıyor. Ee, toplanma noktasının olduğu kısım kalıyor. F F ile stop arası evet <laughs> birazcık uzun. Hani buradaki arkadaşlarımız biraz yorulacaklar, can çekişecekler ama siz bu videoyu izlerken büyük bir ihtimal zaten ee, o gün yarışta dönüyor olacak. Saat on ikide. Burası mıydı? F F ama stop beş nokta iki, iki yüz metre. Bir azıcık ileriye bakacağım. Bir tekrar bir teyit etmek için gidiyorum şu anda. iki yüz metre aklımda ama stop burasıydı. Evet. Hatırladım şimdi. Stop noktası burasıydı. Yani bu da ne oluyor? dört yüz metre oluyor. F F ile stop arası benim için. on ikinci sektör beş nokta kırk e, arası sıfır kırk. Yol nasıl geliyor? Bir dakika. Sağa doğru geliyor. Şöyle. Şurası Stop dedik. Evet arkadaşlar, e, teşekkür ederim izlediğiniz için. Akşam bilgisayarda buna bir bakacağım. Sesle ilgili bir problem olursa bunu da daha sonra üstüne kayıt yapabilirim diye düşünüyorum. Ama tabii şu anda sadece düşünce aşamasında. Çünkü buradaki işim biraz yoğun olacak. O yüzden şimdilik size e, bu şekilde söylemek istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Stop'tan start'a doğru tersine gidiyoruz. Bir de etabı tersini görelim. Ama tabii yani gene trafik kurallarına uygun şekilde gideceğim. Kesinlikle öyle gaz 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 gitmeyeceğim. Yani normal e, buradaki hız sınırı neyse onunla gideceğim. Daha sonra e, telefonla beni arayan genel sekreterimizin verdiği işi halledeceğim. Ondan sonra da otelime geçip dinlenmek istiyorum. Çünkü dün gece iki buçukta çıktım yola. Yani on üçünü on dördüne bağlayan gece yola çıktım. Bugün ayın on dördü, on dört Ekim ve şu anda saat on altı sıfır bir. Gece iki buçukta yola çıktım. Ee, saat altıda kalktım. Pardon, saat sekizde kalktım. Ee, akşam yirmi sıfır sıfırda, yani on üç, on üç akşam yirmi sıfır sıfırda yataktan kalktım. Şu anda on dördü, saat on altı sıfır sıfır. Ve ben hala uyumadım. Biraz da yorgunluğum var o yüzden. Maruz görün beni. Ay, bu sporu seviyoruz. O yüzden zaten bu çılgınlığı, bu manyaklığı yapıyoruz. Artık dörtlerimizi kapatabiliriz tabii bu arada. Ee, yani şimdi böyle bir hafif gıdıklandım. Evet, elimin soğuk. Elim ciddi soğuk bu arada. Hani gıdıklanabilirim ama gazlamak istemiyorum. Çünkü sol ön tekerleğim birazcık indi. Ee, otomobilin kontrolünü kaybetmek istemiyorum. Tamamen temkinli ve <coughs> pardon, özür dilerim. Tamamen temkinli ve yavaş gitmek istiyorum. Bu süreci. Benim için keyifli olan kısmı bitti şu anda. Çok mutluyum. Yarına çok az işim kaldı. Etaba belki son bir kez daha çıkacağım yarın. Sadece eee, checklist yapmak için tekrar bir Kendi çıkarttığım notları check edip işte etapçı olan arkadaşlara burada kaç tane sapak olduğunu, ne olduğunu, ne bittiğinin notlarını çıkartmak için yarın büyük bir ihtimal belki bir çıkarım. Ha, o zaman da tabii gene benimden olursunuz. Ee, <laughs> güzel bir geçiş yaparız gene sizinle. Ha, gene yavaş bir çıkış yaparız ya da tam tersi güzel hızlı bir çıkış yaparız. Aşağıdan yukarıya doğru inerken yavaş yavaş ineriz. Çünkü inerken gerçekten frenler bu sefer şişmiş oluyor. Frenleri de korumamız lazım. Çünkü ben bu otomobille pazartesi günü İzmir'e döneceğim. Bugün daha çarşamba. Hani o yüzden biraz da kendimizi kontrol ederek hareket etmemiz gerekiyor derken bugün çarşamba değil, bugün salı, on dört Ekim salı. Ben on üç Ekim pazartesi günü otomobili teslim aldım. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan. Daha sonrasında işte eve gidip eşyalarımı yükleyip işte güvenlik sorumlusunun yardımcısını alıp İstanbul'a doğru yola çıktık. Güzel, keyifli bir yolculuk yaptık. Ee, bu yol motosikletliler tarafından çok sevilip çok kullanılan bir yol. Ee, özellikle Zafer Akçay hocamız burada e, çok güzel eğitimler veriyor. beş S Akademi olarak diyebiliyorum onun eğitim verdiği yeri. Yanlış hatırlıyorsam da affına sığınıyorum. Az önce kendisinden de karşılaştık Tekkeköy meydanda. Çok severek de de takip ettiğim e, güzel insanlardan birisidir Zafer Hocam da. O yüzden e, ona da bilgisini verdik. Çünkü dedik cumartesi pazar burada biz Türkiye Tırmanma Şampiyonası yapacağız. Hocam bilginiz olsun. Cumartesi pazar çıkacak olursanız çıkmayın diye bilgisini verdik kendilerine. Evet arkadaşlar, stopa, stop'tan girdik. Start'a yaklaşıyoruz artık. Bence gayet güzel oldu. Keyifli oldu. Ya kısa bir video oldu. Bunun hakkında altta yorumlarda konuşabiliriz dilerseniz. Ee, şimdi aşağıda start noktasında durunca size ben etaba çıkarken nasıl çıktığımı göstereceğim. Tabii kameram gene otomobilin içinde kalacak. Sesimi duyamayabilirsiniz ama Hakan Şakır etaba nasıl çıkar diye Bir görün isterim. MotorX ekibi olarak beni ekiplerine dahil ettikleri için tekrar çok teşekkür ederim. Ben de artık ekibin bir parçasıyım. Kendileri gerçekten ee, çok değer vererek iş yapıyorlar. Çok değerli işler yapıyorlar. Çok takdir ediyorum kendileri de. O yüzden e, ben de bu ekibin parçası olduğum için, beni de bu ekibin parçası yaptıkları için kendilerine çok teşekkür ederim. Biz bu arada starta geldik arkadaşlar. Şöyle ben şöyle bir yanaşayım. Şurada bir durayım. Otomobilden iniyorum. Kendimi gösteriyorum size. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. MotorX kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlar bizim için çok değerli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.